Evet arkadaşlar, ben YgzKoç ve bugün Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi. Nulls Brawl'la da gelirse çok iyi olacak. Hemen girelim. Subway Surfers işbirliği gelmişti. Oha bakın arkadaşlar böyle. Ama Subway, bakın logo da değişmiş. Onu biliyorum. Onu ben göstereceğim. Şimdi şeylerin şeyi değişmiş. Baksanıza. Saçları gözükmüyordu, artık gözüküyor. Ve kayıtlar. Kayıtlar buraya gelmiş ve burada yeni bir tane ustalık yolu. Ama bakılmıyor. Yani hala kayıtlardayız. Ben tabii siz yokken kodlayalarda bir tane maç attım da. Onun şeyi. Ya. Evet. Kodla ben bir tane maç attım ondan. Ve arkadaşlar on bin kupa olmuştum. Çok iyi. Gerçekten. Ve arkadaşlar Subway Surfers yani yeni bir tane ulti şey gelecek. Ve Ziggy gelecek. Ziggy. Ziggy, Ziggy, Ziggy. Ben Lola'yı değiştireceğim. Ziggy alacağım. Ziggy is better. Bu ara bu arkadaşlar arkada neydi? J. Cole konuşuyor. Onun sesini biliyorum ben onun. Star masası şövalyeleri. yirmi yedi, yirmi bir saat on yedi dakika sonra gidiyor arkadaşlar. Bu da yirmi yedi saat on, on yedi dakika sonra bitiyor yani, gel kullanabileceğiz. Neyse arkadaşlar. Abi bak şöyle bir şey gelmiş. Ve Brawl Hockey Savaş arenası, yani bu Godzilla şeyini de gelen şey var ya, yakan savaş, jeton savaşı. Sonra Subway Surfers etkinliği gelmiş arkadaşlar. Dur lan, Subway Surfers'e de geldi mi arkadaşlar? Dur bir bakalım. Ne? Yok yok. Tamam. Şimdi Subway Surfers'e girelim bir de. Subway Surfers. Bir dakika. Subway Surfers'e de gelmiş mi bakalım. Subway Surfers'e geldiyse gerçekten çok. Oy kanka teşekkürler. Teşekkürler Subway Surfers abi. Al şunları. Ha. Bakayım bir. Yok, Subway Surfers'e daha gelmemiş. Bir dakika bir dakika. Oha, buraya gelmiş. Neyse. Abi ben, ben hangisini biriktiriyorum söyleyeyim mi buna? Ve Sabre bak Frank gelecek. Bu Frank gelecek.
Abi Brawl Stars'a gelecek. Jake Oli. Bir de Jake Oli var. Şu. Ha, Project. Ben buna Project diyeceğim. Ve sekiz Jake Bell. Yunanistan güncellemesinde daha o. Bir ara İstanbul güncellemesi gelmişti. O çok iyiydi ya. İstersen güncellemeyip de oynayabiliyorum. Ben niye güncelledim mal mıyım?
Let's do this.
Subway Surfers'ta. Bu arada arkadaşlar ben neydi? Piper'a bir şey Piper. Ha, Piper'a bir Hyper Hyper alayım ya. Güzel durdu, harbi güzel durdu. Harbi bir dakika lan. Ee, en çok kupa. Bakayım.
Angels one, demons zero.
Abi bak. Elmas. Bir de bu artık maksimum yapmak için ta iki bine çıkartmamız lazım. bin değil iki bin. iki bin. Artık burada dört oldu. Aferin abi. Supercell çok güzel bir şey yaptı. Supercell bu senin yaptığın en güzel güncelleme gerçekten. Ben şöyle kostüm. Hangi kostüm alayım? Bir de ben şuna bak arkadaşlar, benim biriktirdiğim şeyler bir. Bak buna mücevher biriktiriyorum. Bir de şuna biriktiriyorum bak. Hangisi lan? Yok ben biriktirmiyorum. Bak Shelly'e yıldız Shelly alacağım İnşallah. Piper'a da şunu elmasla alıyor. Elmasla. Mortis'e de Mortis. Önce Piper'a, önce ben Shelly'ninkini alacağım ya. Evet evet. Ama Shelly de benim bir kasmam lazım. O zaman Piper önce bir yapalım. Ben Shelly kasacağım ya. Shelly oynayayım. Az oynayak arkadaşlar. Ama arkadaşlar Supercell gerçekten çok iyi bir işbirlik yaptın. Çok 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 teşekkür ederim. Bak bu senin yaptığın en iyi işbirliği. Godzilla kötüydü biraz. Ama bu hepsinden daha iyi ya. Bildiğin en sevdiğim iki oyun. Bir Subway Surfers, iki de Brawl Stars. En sevdiğim iki oyun. Oha lan, Çinlilerle gerçek Brawl Stars eşleşebiliyor. Doğru lan, Super Bear Adventure ile A P K ve Google Play Store'daki de eşleşebiliyor. Tabi eşleşsin canım. Ah be. Dislike mı? Dislike. Mal. Bak şuraya. Tamam inşallah bu ölür de ben öbürüne geçerim. Amin. Bu mal. Hmm.
Bana değmeyecek. Amına koydum. Oğlum ben küfür etmeyecektim. Of ya. <laughs> Abi çok güzel. Arkadaşlar bakın. Dur bir dakika. Fotoğrafını çekeceğim. Arkadaşlar artık şeylerin ikonu böyle alışalım. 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 Bir de bundan sonra şeker ve şakalı şey kutuları geldik. Şeker kutusu neydi? Aynı şu neydi? Ölü kutu gibi. Biraz. Ama şey, bir tane öbür kutularda hani şu sezon bitince veriliyor ya. Hani ne diyeyim? Bir karakterini max yaparsan bir tane neydi şeye kasıyorsun ya hani e, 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 hani neydi kutu işte şey kutusu. E, ultra mega kutu, ultra kutu gibi, mega mega kutu gibi, ultra mega kutu onun gibi. Abi ben bunu vallahi bir şey diyeyim mi? Bak. Enderlerin en iyi kostümü Ali'nin avcı kostümü. Bir de Galaktik Gale. Ee, bir de şey. Bir de en iyi kitle, bir de en iyi kostümlerden biri şu yer çekimi ustası Janet.
Remember, peeps, no points for second place.
Bir de inanılmaz Charlie.
Let the carnival of carnage begin.
Bir de Zehirli Kordeli falan zehirli değil.
I
Çarpılmış mı?
Pounce, flounce, and bounce.
Yuki aha.
I did it!
Pounce, flounce, and bounce.
Oh, last time I fired my gun, I was at the academy.
Making everyone else look good. Well done.
Arkadaşlar bu ara ben Leon'da bin kupa yaptım Nulls Brawl'da. Bakın göstereyim bir. Ben Leon'u bin kupa yaptım. Görmüşsünüzdür bence. Az önce girdik ya. Bakın bin kupa. Bunun için kostümü kullanmıyorum. Neden? Bok gibi. Beyaz kurt Leon daha iyi. Yoksa abi şu mu daha iyi? Yok yok şu şu şu. Bakayım şuna. Bu ne lan, bok gibi. Iy. Şu daha iyi. Bakın bin bak. iki bin neydi buna yeni güncelleme gelince iki bine katlayayım, tam o kadar kaldı. Ama yani ben mal değilim. Bu arada benim az önce tablete neydi virüs girdi arkadaşlar. Bu arada son anda yeniden başlattık tableti. Son anda. Eee yani Üç tane. Yok ya, çift. Çift. Abi çok güzel. Ya oğlum bunu çok gerçekçi yapmışlar. İkide bir tıklamak zorunda kalın. Çok iyi arkadaşlar.
Bless your heart.
Aynen. Hiç kimse neyle hesaplaşmada Piper oynamaz ya. Ben onu yapacağım. Bir delilik yapayım. İkinci ya da üçüncü ya da e, birinci çok iyi. Geri kalanları gereksiz. Çünkü dört olursak bir bok vermiyor. O yüzden kötü. Benim vurmamı istiyor. Ah, vurma. Edgar bana at, bana atlayacak onu. Edgar bana atlayacak. Edgar bana atlayacak. Yakından vuramıyor ya. Mal gibi. Lan benim ultime ne oldu? Ultim gitti. Amına kodum gel. Gel. Ah, gel. Oğlum benim ultime ne oldu? Az önce ultim vardı. Ben mi yanlış gördüm onu? Hadi. Oğlum vuramıyor. Ah, aha vurdum. Kaç. Amına koyayım. Oh my god! Ama Vuli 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 vuli. Gitti paşam. Dördüncü mü oldu? Ben dedim size görünmüyor diye. Elmas gitti. İyi bok yedik.
Come get it.
O beş kupamı geri ver Supercell. Ben ne yapacağım? Şurada bir ses yok ya. Allah'ını seviyorsun. Yok bu daha iyi. Bu ne? Çok gibi ya böyle değil mi? Mesela diyelim ma maskeli Edgar kostümünü hiç sevmem. Bir de kostümsüz kullanırdım. Efe abimle kuzenim vardı benim. Aa senin Edgar'da kostümün yok mu? Deyip deyip neydi? Şey Edgar var ya hani ee, şu kırmızı atkılı var ya. Birazdan gösteririm. O kendi Edgar kostümüyle hava atıyordu. Şimdi hava atamaz. Neden? Ben de ışık ışık amına koyayım. Gel buraya. Ben de neydi? Neydi şey özel kostüm var. Hiper kostümü var. İstese bile hava atamaz. Anne Mortis'iyle hava atar. Mortis'i de ben çok kasmıyorum.
O sırada beş yüze kasım ben. Bu arada harbi kasıyorum lan. Arkadaşlar ben neydi eskiden bir ara neydi? Mortis'le çok iyiydim ben. Neydi? Neydi? Ay. Savaş topu ve Brawl Hockey'li çok iyiydim. Ben Mortis'le. Ama onlar gitti şimdi. Hadi bakalım eski günlere geri dönek. beş kupamız vardı mı? Adam Allah Supercell. Böyle vereceğin. Bak Supercell bir iyilik yaptıysan bana bir tane efsanevi verir. Hadi bakalım. Ya ben Supercell'in illa para yatır şansın ya daha iyi olsun. Değil mi? Değil mi kankişkom? Bak üçüncü kim? Mortis. beş yüze kapan. Kamp küreği bir dakika. Daha hızlı oluyor. Kamp küreği daha iyi çünkü ben dördüncü asıl. Aslında orada dördüncü bir tane atma şey var. Hatta beşe bile çok hızlıysa Mortis'le gitmeyle. Normalde beş, bunda yedi falana çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu aksesuarda yedi kere atabiliyorsunuz. Ama çok çok hızlıysanız. Ben bir ara yanlışlıkla çok çok hızlı olup attım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bak ya. Garibanız. Ben savaş topu girecektim. Sonra da Brawl okey. Neyse bir tane hesaplaşma atak ya. Harita da güzel arkadaşlar. Az siktir bok yedi. Kaç.
Mortally wounded.
Anana. Edgar geliyor. Edgar geliyor. Edgar geliyor. Edgar geliyor. Arkadaşlar Edgar geliyor. Edgar geliyor ya. Edgar'ı öldürdü. Gel buraya Çeliko. Edgar'la bu arada arka geçemiyorum arkadaşlar. Gel lan. Lan Mortis vuracağın yere. Kaç kaç. Pro Eymen. Ya Pro Eymen. Ölü gebe. Piç Eymen. Bir dakika, Eymen'in kulübünün anasını söyleyeceğim. Nerede o Eymen? Nerede o? Eymen'in anasını söyleyeceğim bir dakika. Nerede piç? İki kupalanmış olmaz amına.
Diving dynamite. Boom! That's how it's done.
Jess will fix it. Build and brawl.
Hı. Ben kupa kasacağım öyle. <laughs> İşim gücüm kupa kasmak. Haydi oyna baba baba. Baba bro. Dur lan Efe abim kuzenime diyeceğim. Bu arada Efe abi dediğim kişi benim kuzenim oluyor. Yani benim annemler dört, benim annem, anneannem dört tane çocuk doğurmuş. Annem en büyüğü. Sonra Sinan dayım var. O, o, o ortanca ama ortancanın büyüğü. Şurada sniper çakması var. Ve sniper ismini değişti artık bu değil. Sna işte sonra da neydi? Ee, Mehtap diye bir kızı var. O da benim teyzem olur kendisi. Bir de Fatoş teyzem var. O da en küçük kardeş. Bu arada size bir şey diyeyim mi? Neydi? Şöyle eskiden onlar kavga yaparmış. Şöyle nasıl diyeyim yani. Ee, oha neydi? İşte o toka benim, kıyafet benim. Tokayı ver benim o, o kıyafeti ver benim o diye kavga yapıyorlarmış arkadaşlar. Bir de Haydar abim ve neydi? Bir de Haydar abi şu anda erkek kuzen olarak üç kişiyiz biz. Ama kız olarak sayarsak yine üç kişiler. Ama benim erkek kuzenlerimden sadece biri kız kuzenlerimden birini tanıyor. O da neydi? Eee lan ismini unuttum ya. Ama dört yaşında mı ne? Bir ara benim tuvalet terliğimi bok yapmıştı. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu ara bir ara dedikodu ve neydi soru cevap videosu gelecek. Arkadaşlar hani Hayra diyor ya. Hayra bu Hayra bunu yap diye video çekiyor. Değil mi? Ben de onlardan yapacağım. Ama benimki hashtag değil. Sadece yorumları yazacağınız. Yağız bunu yap diye. Mesela Yağız, siz bana diyeceksiniz ki Edgar'la bir maçta dört kill al. üç üçlü hesaplaşmada. Onun gibi videolar yapacağım. Ama siz tabi yorumlara yazarsınız. Tamam mı? Tamam mı? Allah'ım. Ben bu kadar olmak istiyorum. Ben bu kadar olmak istiyorum. Bu kadar. Bam bam.
Bam, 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 bam. Şarkı çok güzel ha. Hani şu fuckboy şarkıları var ya onlardan. Neden hoş? Normalde böyle fuckboy şarkıları. Harbi lan ben bunu dinliyorum. Brawl Stars Spotify'dan ya da YouTube neydi? Müzik, müzikte yayınlarsa dinlerim ha. Harbi dinlerim.
Jess will fix it. Jess will fix it.
Yine vuramıyorum. Şurada adam var ya da kutu. Kulak. Kutu.
Let the carnival of carnage begin.
Begin. Oğlum o yükler benim, o yükler benim, o yükler benim. Oğlum, oy. Aferin. Paşam aferin.
Let the carnival of carnage begin.
Al oğlum, al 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 al. Allah sana. Abi bana bırak o bir. Piç. Bana bırak dedim. Piç. Hmm.
Build and brawl.
Lan Subway Surf Piper'ı. Oha şuradan vuruyorum. Bak şu boşluktan. Şuradan. Beni taretti o. Tam öldüğümde koydum bu tareti.
Let the carnival of carnage begin.
Oha lan şuradaki kupa şeyine yapmışlar Ender. Başka ne gelecek ya? kırk üç. Şu yirmi beş ne lan o? On Rainbow Block. Lan. Ha. Arkadaşlar. Selamünaleyküm. Dondu lan. Vah. Benim oku öğretmenim bu yüzden kızıyor bak ben şöyle yapıyorum. Normal elde bak buraya yazı yazıyorum. Benim yazı yazım böyle. Ama bir şeyleri yazdığımda şöyle gözüküyor. Onlara göre böyle gözüküyor. Oha lan maça girdim. Şunu koyayım yerine. Lan. Abi ölüyorum Lan. Kit var. Aa, kit var.
Jess will
Miau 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 miau. Bende de Mariona kit var. Mariona Mariona. Hala satılıyor mudur lan onlar? Ne satılıyor mu mücevher? Az önce gördük ya. Alırım ben bir tane kitim olursa tabii, inşallah kit çıkartırım da amin. Şu neydi? Şeker kutusundan belki kit çıkar. Neden neydi? Çünkü kit neydi? Ondan çok şanslı şeyler çıkıyor ya. Onur diye bir tane abimiz var usta da. Onlara o şeker kutusundan neydi? Bayağı bir şey çıktı ya efsanevi. Ben izledim onları. Onur ve usta abimden. Onların ustasınlar işte. Be- belki bana çıkar kit. Ben kit istiyorum. Bir de Leon. Kit ve Leon çıkarsa çok iyi. Kas baba, kas baba baba, kas baba pro. Edgar'ı bırakırım ben, Leon ve şey kasarım, kit kasarım. Çünkü ben bir ara Kit'i bin kupa yaptım. Leon'u da yapmıştım şimdi. Hatta koltuğu yaptım. Koltuğu yapabilir mi lan? Ama bir tane kit geldi, bozdu benim koltuğu. Sıfır kupaya düşürdü. Ama Wolf Brawl'da yaptım hepsini. Nasıl lan? Ne lan bu?
All right, who needs divine intervention?
Bir daha girek. Oh. Hmm. He. Senin kaç kupa olduğunu falan gösteriyor. Neydi şu kayıtlardaki şey göstermiyor artık. He. Neyse lan böyle diye. He. Lan gerizekalı bana niye vuruyor? Poler. Oğlum bak şunların hepsi bot ya. Supercell koyuyor bunlar. Bunların hepsi Supercell'in hesapları. Supercell ve arkadaşlar bir sürü telefon alıyor sonra gidiyorlar. Baksana mesela burada ben bir ara neydi? A, Türk isimleri de var bu ara. Neydi? Arda Baba Pro, Erdem Baba Pro gibi isimler gördüm ben arkadaşlar burada. Bunlar Supercell'in hesapları. Biliyorum ben. Botlar Supercell'in hesabı. Mesela bot bir, bot iki, bot üç falan var ya. Onlar da Supercell'in hesabı. Şunu mu alayım? Yoksa bunu mu fullleyeyim? Tabii ki. De bunu fullleyeyim. Oy abi nakas normal yok mu ya? Nakas. Neyse yeter daha iyi. Video çekiyorum ben.
Ne?
Eda yengenin kızı cumartesi gidiyor sabah beş buçuk altıda çıkıyor.
Kaç gün sonra?
Yarın değil öbür gün değil öbür gün. İki gün.
Tamam.
Enes abin.
Tamam
Herkes geliyor.
Tamam tamam okey. Arkadaşlar bugün değil. Arkadaşlar biz birkaç gün sonra denize gideceğiz. O yüzden video çekemeyeceğiz. Özür dilerim maalesef ki. Şu maçı daha bitirelim. Kapatacağım. Yoksa videoyu yüklemiyor şey. Çünkü eskiden yüklemiyordu öyle yaptığımda. Belki bir deneyim ya. İki maç yaparım ben. İki maç. Tamam lan, sizin için bir tane daha yaparım lan. Siz olmasaydınız yapmazdım. Max Spike niye dönüyor? Öleceksin ki. Bana bir kere bile vuramadılar arkadaşlar. Benim canım hep full. Bana bir kere bile vuramadılar. Ha, hiç vurulmayan, öldür, ölünmeyen, ölmeyen karakter olacağım. Bir kere bile ölmeyeceğim lan. Abi. Buraya. Hadi aferin. Fakat bana bir kere... Oğlum bana hiç... Arkadaşlar. Bana hiç bir kere bile vuramadılar lan. Oha. Bu ara küfürler için özür dilerim. Lan mağara öldürdün. O doğru ya. Oha. Bu ara bir şey diyeyim mi? Feng yener, Feng yener ultisi var. Feng ultisini atarsa yener. Feng at ultini bakayım. Bak at. Ultini at. Şuraya gelmesini bekliyor. Ha bak. Yanına gelecek, o da ulti atacak. Ama o şu anda şurada. At al. At. Vur. Aferin. Aferin Feng. Feng işte bu kadar. Ben o yüzden seviyorum. Geldi bu. Oy futçu adam. Fut. Abi. Adam gerçekliği biliyor vay be. Bu arada arkadaşlar benim telefondaki seksen dokuz hesap var ya. Ben onun adını değiştirdim. Fut Y G Z koydum. Hatta şimdi gösteriyorum birazdan. Şu maç, maç bitsin hele hele hele. Oğlum ya. Öldük. Neyse biz de maç gibi sayılır değiliz. Galatasaray Fenerbahçe maçı gibi. Zaten hep biz kazanıyoruz onda. Oğlum bir şey diyeyim ya. Bu Sirera yeni gelen nereye kalecilerde yeni gelen kalecilerden daha iyi ya. Ama kendi ülkesine kendi ülkeme döneceğim diye bize yalan attı. Kendi yok la yalan atmadı. Kendi ülkesinden kendi milli takımına gitti. Evet. Evet evet. Yanlış dedim. Muslera abi beni izliyorsan te- özür dilerim. Çünkü bazı kişiler abone olmayıp izliyor ya ondan. Spike öldürürüm. Aferin oğluma. Olmuyor yola.
Aren't Sugar and spice.
Tamam. Ya da yok ya. Ben şimdi size göstereyim arkadaşlar. O şu hesabı. Fu. Foot diye gez. Bu benim o hesap. Hani seksen dokuz hesap var ya, bu o. Bu o. Twitch'ten Yağız belki anlamışsınızdır, hatırlamışsınızdır. Oğlum dur la, ben de annemin telefonundan falan da güncelleyeceğim. Neyse arkadaşlar video artık bu kadar. Herkese buradan selamım olsun. Galatasaraylılara, Beşiktaşlılara, Fenerbahçelilere. İnşallah şampiyon oluruz. Olursunuz. Amin. Abi ben bütün takımları tutuyor gibi çok iyi bir insanım, tamam mı? Sadece küfür ediyorum. Onu da bırakacağım yakın yakın, tamam mı arkadaşlar? Hepinizi öptüm gerçekten, size hepinize bay bay. Öpüyorum. Bay bay.